Yeniden merhaba, ben Aslıhan. Zoom'la ilgili ipuçları vermeye devam ediyorum. Yeni ipuçlarını da öğrenebilmek için kanalıma abone olmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bir takipçim sayesinde aslında bu konuda video çekmem gerektiğine karar verdiğim galeri görünümündeki katılımcıların görünümlerini istediğimiz şekilde dizip bir daha bunun bozulamayacak şekilde kilitlenmesi. Başlayalım.
Bazı aktiviteler için kişilerin ekrandaki görünümünün birebir aynı olması, hiç bozulmaması gerekebiliyor. Tüm kişilerin aynı ekranı görmesi gerekebiliyor yapacağımız bazı aktivitelerde. Çok uzun zamandır aslında istenen bir özellikti. En son güncellemelerden birinde geldi. Dolayısıyla gelin birlikte keşfedelim bu özelliği. Öncelikle gördüğünüz gibi Zoom görüşme ekranındayız. İşte şu kadar katılımcım var. Bu şekilde bir görünümle başladım ama Gallery View diyeceğim. Bakın normalde biliyorsunuz görünümünü şuradan ayarlayabiliyoruz View'a bastığımız zaman. Ben Speaker View'daydım şu an. Konuşan kişi öne çıksın, ön plana gelsin gibi. Herkesin göründüğü galeri görünümünü seçtim. Burada şimdi bakın hala View'a bastığım zaman farklı bir seçenek yok. Çıkmıyor hocam bende diyeceksiniz. Ama aslında bu işin sırrı küçük de olsa bir oynama yapmak. Bakın oynattım mesela şu an. Bir tane yer değiştirdim, bir tane daha değiştireyim gibi. Bir tane bile değiştirseniz bakın View'a basıyorum. Şu an menüm değişti. Fazladan iki seçenek geldi. Şu Follow Host's Video Order bizim istediğimiz şey. Host'un, yani bu toplantının sahibinin e, ekranındaki video görünümünü, katılımcıların o videolarının görünümünü takip et. Herkes, bütün katılımcılara bunu zorunlu kılıyor yani. Buna bastığımız anda şu an kimse önündeki ekrandaki galeri görünümünde değişiklik yapamaz. Herkes aynı şeyi görüyor demektir. Artık bundan eminiz yani. Çünkü normalde ilk açtığımızda, ilk etapta biz bunu işaretlemeden önce herkesin bu özgürlüğü vardı. Tüm katılımcılar kendince ayarlayabiliyordu. Ama şu an o ayarlamayı yapamazlar. Biz ne görüyorsak onlar da bunu görürler. Bir nevi kilitlemiş olduk yani şu an herkesin gördüğü galeri görünümünü. Peki bunu bozmak istedik ya da açmak, serbest bırakmak istedik tekrar. Yine View'a basıyoruz. Release diyoruz. Release Video Order. Tamam. Şu andan itibaren katılımcılar da uğraşabilir, oynayabilir, kendince değiştirebilir. Ama ben bakın şimdi basacağım. Yok. Gitti. Öncelikle ne demiştik? En az bir tane dahi olsa bir oynamamız gerekiyor. Tekrar basıyorum. Gelmiş. Yine bakın kilitli. Eğer ki zaten katılımcılar bir şey değişiklik yapmaya çalışırsa biz burada kilitlemişken onlara uyarı çıkacaktır ekranda. Hani yapamazsınız bunu, değiştiremezsiniz, oynatamazsınız şeklinde. Çünkü biz bunu artık sabitlediğimiz için.
Evet, bu süper özelliği diğer tanıdıklarınızla da paylaşmayı unutmayın. E ne de olsa bilgi paylaştıkça çoğalır. Görüşmek üzere.